Araba geliyor. Oo, Ghost. Yo, nasıl lan? Benim burada nasıl? Nasıl ya? Lan kilimi çalıyor. Nasıl oldu lan o olay?
Ya. Mezarcı, mezarcı nasıl da gitti?
Mezar. Ses geliyor mu?
<laughs> Mahvetti. Oha! Mezarcıyı öldüren kişiye bak. Kesin hile.
Demek ki hileymiş. Ben şey yapmamıştım. Ulan nasıl geldi lan? Adamlar bombayı çekmiş gelmiş bana. Lan ban arkadaş, ban yemiyor hileler. Boş verin ya. Hile mile ban yemez arkadaşlar. Hile olanlarmış. Aynen. Onlar da söylüyor. Tüh. Ben fark ettiğim zaman oyunda herkesi temizlediler be. Ulan hepsini vuracaktım ben ne güzel ya. Moralim bozuldu.
Karşılıklı bir çatışmaya hazırım kardeşim. Ama aracı patlatmayın. Evet, araç yok. Ay araca bak. Ya ama böyle değil. Bir dakika dur.
Çarptı o araç.
Kanka araç şeye gitti. Şuraya bir.
Eve vurdu.
Bak gördün mü?
Şimdi onlar düşüyor. Zıplıyor sanki ha.
Tamam ya.
Galiba zıplıyordu ya.
Yok bak. Ah be. Oh fişek ha. Aynen aynen, bu zıplıyor. Zıplıyor da. Nasıl yapacağız ki? Hadi kapışalım ya. Vallahi kapışalım. Oo, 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 oo. 1500 kişi var orada.
Adam hala loot yapıyor. <laughs>
Bak bak. <laughs> Kardeş kapışalım ya. Oo, tamam. Heh, işte bu şekilde. Süpersin.
Evet. Tamam, kapışacağız. Okey. Oha, dibime gelmiş. Şuna bak. Ama o kapışmıyor benimle.
Konuşmaya geliyor galiba. <laughs> Anlaşacak.
Bir şey konuşacağız ha. Bak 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 bak. <laughs>
O biri de sağda.
Uzaktakine baksana. Aa yok, bu dost.
O plan yapıyor.
Bu dost değil mi?
Düşman abi.
Aynen düşman. Lan! Ah!
Bunun takım arkadaşı kanka.
Silahsız geldi.
Lan bana sıkanları sıkayım dedim. Adamlar.
Kanka hiç zıplayan işte vuracaksın ya.
Vuracaktın işte kanka. Orada var.
Ya kesin de hiçbir şekilde.
Bugün aynısı aynısı. Adam zıplıyordu, arkadaşı vurdu. Aynısı kanka. Bak sen sıkmadın ha buna başta.
Derere.
Bakalım burada çıkacaklar mı? Ha işte şöyle ya. Tamam. Sende scope var değil mi? Bende yok işte. Bende scope yok işte. Bende öyle bir sorunum var. Bende şu an scope yok. Aha. Allah'ım ben dua mı ettim? Ne yaptım? Alamıyorum scope'u. Bir dakika şunu at. Al onu. Bir dakika 6x'im ayarlı değil değil mi benim? Şu ayar yapmaktan nefret ediyorum artık ya. Bir saat bekliyorum abi şu. Hem 6x'imin ayarını bilmem neyimin ayarını yapacağım diye ya.
Ciddi misin ya?
Vallahi.
Tavalıyor muyuz?
Sen müziği ver abi.
Müziği veriyorum o zaman. Win müziğini. Gördüm gördüm, adamı gördüm. Tavalayacağız abi. Göstermeden yaklaşın. Dur dur. Göstermeden. Bekle.
Ha evet.
Bot lan bu galiba. Galiba bu. Yok bot değil, bot değil. Bot değil. Üçüncü seviye çantası var. Etrafını sarın abi.
Bomba atalım mı abi?
Etrafını sar. Arkadan dolaş dolaş aynen.
Hop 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 hop.
Yaklaş yaklaş. Çok güzel. Tavala. Tava tava tava. Hadi. Beni kaldır istersen. Emir, Emir. Gel gel. Ulan adam maçı kazanacak.
Abi boş boşuna vermeyelim maçı ya.
Abi biz niye tava aldık? Aa, adam geliyor, adam geliyor.
Kaç kaç kaç. Tamam, tavayı bırak, tavayı bırak, tavayı bırak. İndir şunu, indir şunu. <laughs> Çok iyisin.
Ay yeter.
Cem abi kaldır.
Of, of be. Of.
Abi eline sağlık sana.
Eyvallah, sizin de elinize sağlık. Çok teşekkür ettim. Sağ olun.
Abi iki kat abi.
Ulan neredeyse gidiyorduk ya.
Dur.
Ama bu baktığım yerde de adam var. Hasta vista baby. Hayır ya.
Safe misin?
Safe'im, böyle alırsın ama. Boy yetmiyor galiba. İnşallah boy yetmiyordur kanka. Yelek yok ya.
Bon da yok.
Yeleksiz çok zor abi.
Mermim 140 tane kaldı.
Mermi atıyorum ben sana. Çato solumuza ben bakıyorum, sağa baksana.
Sol geldi. Yılanlıyorlar.
Alanı öleceğiz ha.
Yılanlıyorlar, buradalar.
Aa sinek dur. Hayır. Öbür taraf da geldi. Her taraf geldi. Çato ben ölüyorum. Çato ben ölüyorum. Çato ben ölüyorum.
Gelemem ki, önümdeler.
Burada yılanlıyor, yılanlıyor. Öldüm ben. Aa ben öldüm. Oh.
Ben de öldüm.
Oh oğlum çok eğlendim. İnanılmaz eğlendim. İnanılmaz eğlendim. Ghost diyorlar tabii canım.
Ya.
Ghostlasınlar da ben inanılmaz eğlendim.
Evlere girebilir miyiz acaba?
Şu kulübeyi alabiliriz kanka.
Ev dolu bu arada. Aa, evi baydım da bu adam full bana fokus ya. Kankam sen beni sal. Alamazsın. Şuradan geliyor.
Gidiyorum o zaman. Kulübeye koşuyorum ben kanka.
Tamam. Evi baydım. Kulübede kal. En azından son sen kalırsın. Alan diyorlar şu anda.
Beni de bitirdi.
Sıkıntı yok.
Bana yetişmezlerse...
Kanka sen git, ben onları darlayacağım burada.
Sen kaç.
Sen git.
Ben hatta şöyle koşacakları yerlere loot atayım da belki alırken zaman kaybı Yok yok kanka, 3 kişi geliyor.
Alırdım aslında ya.
3 kişi geliyor. Evden birini baydım. Bunların evden haberi yoksa eğer onlar oynayacak şu an. Şöyle sana dönelim.
Gitsem mi ki? Bekleyeyim o zaman.
Sen sona kalmaya çalış bence kankam ya.
Gördüm adamları çünkü. Aynen, aynen.
Biraz şey oldu çünkü. Onlar birbirini darlayacak. Ne heyecanlı oldu ya.
İsteğimi yazıyorum arkadaşlar. İnşallah gerçekleşir. Şu anda şuradan bir yerden bir araba böyle doğru gelecek. Ben de AVM'mi çekeceğim. Araba buradayken şuraya doğru ateş edeceğim. Onlar da mermiye doğru gidecekler. Süren adam headshot yiyip düşecek, ölecek. Sonra diğer geriye kalan iki tanesi aşağı inecekler arkadaşlarını kurtarırken. Ben de onları öldüreceğim.
Olmadı. Olmadı, olmadı, olmadı. Olmadı. Tutmadı, tutmadı. Yanlış. Başka yerden geldi. Bak, istediğim gibi olmadı. İstediğim gibi olmadı. Çünkü farklı yerden geldi. Yani üçü de arabanın içinde olsaydı olabilirdi ama tutmadı ya. Ama denedik.
Başaramadık abi. Neyi başaramadık?